Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü içeriğimiz nasıl mobilden video çekilir, hangi programlarla çekilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Hangi programda 3 program var arkadaşlar, en iyi olan 3 programı göstereceğim. Kendi çektiğim programı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce bekleyin arkadaşlar, şu an 2 dakika oyalıyorum. Video geçmeden önce arkadaşlar bana bu içeriği öneren Süleyman Özmen kardeşimize de teşekkür ediyorum. Şöyle ekranda çıkarsa çıkacak büyük bir ihtimal. Oraya atacağım. Demiş ki Yusuf kanka işte nasıl kuzenim yeni başladı YouTube'a, nasıl video çekilir veya programlarla çekilir onu gösterir misin demiş. Tabii ki de kardeşim, seni kırmam, o yüzden şimdi gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ilk uygulamamız Spor. Şimdi Play Store'dan da Super Recorder yazıyorsunuz ve bu uygulamaya giriyorsunuz. 8-5 milyon indirmesi var. Demek ki çok iyi bir uygulama. Ben de bunu kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz zaman kaybetmeden bunun içeriğine geçelim. Şimdi arkadaşlar buraya girdik. Çok basit bir kullanımım var. Aşırı basit. Ve şimdi videodan çıktık arkadaşlar. Şimdi ne oluyor ya? Videodan çıkmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben daha demin bir video çekmeye çalıştım ama sonunda bir aksaklık olduğu için boşuna gitti. Ben buradan bir sileyim bunu arkadaşlar. Buradan izleyip yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğimizde böyle bir karşılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna ilk geldiğinizde şöyle diyecek kesinlikle ama siz onu atlayacaksınız. Diyecek ki arkadaşlar ücretli kullanım filan. Şu arkadaşlar pro kullanım. Pro ne demek? Video çok güzel şeyler var arkadaşlar. Zaten YouTuber olduğunuzda pro'sunu alırsınız her şeyin. Şimdi arkadaşlar video çektiğinizde bu ekrana gelir. Video çekmek istediğinizde buraya girdiğiniz anda, bu ekrana girdiğiniz anda size böyle atar. Sonra da şurada gördüğünüz bu damga gelir. Bu damga geldiğinizde 3'e bastığında Record düğmesini biliyorsunuzdur herhalde. Record'a bastım mı ve video başlar arkadaşlar. Biz şimdi ben diğer özelliklerini göstereyim size. Buradan arkadaşlar resim de halledebiliyorsunuz. Resim çekip resim düzenleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar en önemli yerine geliyorum. Benim bir videom vardı hatırlarsınız. Mobilden nasıl video editlerini onu göstermiştim arkadaşlar. Şimdi onu gösteriyorum. Şimdi onu yüklemenize bile gerek yok aslında. Burayı yükledim mi? Mesela arkadaşlar ben burada en güzel bulduğum video düzenleme. Cihazdan mesela buradan çektiğim videoyu buradan düzenleyebiliyorum. Ama cihazdan da yapmak istiyorsam buradan çekip yapabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra video kırpabiliyorum. Mesela ben orada yanlışlıkla höksürdüm, onu kesebilirim, bunu kesebilirim. Ses dublaj. Mesela ben konuşurken arkadan bir kişinin daha dublajını eklerim. Sonra ses değiştirici. Çok küçüksem ve sesim ince geliyorsa ben onu biraz daha kalınlaştırırım arkadaşlar.
Sonra video birleştir var. Müzik ekle var. Video döndür gibi şeyler var. Filigram ekle, kayıt. Çok güzel uygulamalar var arkadaşlar. En çok önerdiğim işlerinde bu arkadaşlar. Çünkü diğerlerini fazla kullanmadım ama ben bu uygulamayı çok seviyorum. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Play Store'da veya Instagram'da gezerken bu benim çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Bu muydu? Pardon, bu değil, öbürü. Ama bunun da 50 milyon indirmesi var herhalde arkadaşlar. Şöyle gizlilik politikasını okudum ve kabul ediyorum. Tıkladınız ve bitti diyorsunuz arkadaşlar. Diğer uygulamalar üzerinde görüntüleme izin gerekli. Şimdi izin vermek için evet diyorsunuz ve size ayarlarınızdan ki diğer uygulama üstünde gösterimine izin ver diyorsunuz. Ve yeniden uygulamamıza geliyoruz arkadaşlar. İzin ver diyorsunuz ve şimdi bunda da aynı şeyler var. Satın al var mesela, video editörü var. Web erişim ve ayarlar gibi şeyler var arkadaşlar. Sonra burada ayarlara gidelim. Buradan gidemiyoruz. Şuradan çizeyim isterseniz. Şu an kaydedemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü videoda olduğum için. Şimdi kırmızıyla işaretleyelim. Şöyle gördüğünüz yeri işaretlediğim yeri görmüşsünüzdür inşallah. Şöyle. Orada arkadaşlar oraya tıkladığınızda hiçbir boşluk görmeden size video çekiyor arkadaşlar. Sonra aynı video editlemek istiyorsanız da video editöre tıklarsınız arkadaşlar. Buradan da artıya tıkladığınızda videosunu seçer ve yüklersiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. İsterseniz bir diğer uygulamamıza daha geçelim. Neyse, bunları silmemize gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu uygulama çok dikkatimi çekti. Benim kullandığım uygulama 5 milyon indirme ama bu göstereceğim uygulama 100 milyon indirme. Ben bunu Instagram'da gezerken görmüştüm. 100 milyonu geçtik diye. Merak ettim nasıl bir uygulama. Hiç de denemedim. Sizle birlikte deneyeceğim arkadaşlar. Ben bu uygulamayı silmeyeceğim. Bunu da kullanmak istiyorum arada. Bakın. Diğer uygulamaların üzerinde gösterme izin var. Bu her şeyde yok izin verilecek. İzin vermediğiniz aksi takdirde sadece burası görünür. Oyunlarınız veya çektiğiniz video görünmez App'de arkadaşlar. App'de ne ya? Asla ve katiyen görünmez arkadaşlar. İzin vermek diyoruz. Ve buradan da izin veri tıklayıp geri gidiyoruz arkadaşlar. Gene ayarları gidiyor ve tıklıyoruz. İzin verme, ekran görüntüsü almak, videoyu kaydetmek, izin ver diyorsunuz. Ve bu kadar basit. Kaydedilsin ve başlayalım arkadaşlar. Fotoğrafı aynı düzenlersiniz. Videoda bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın şu hareket ediyor, gördünüz mü? Bakın çizeyim isterseniz orayı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Orası da bu benim çektiğim videodaki gibi yer arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda da aynı Reach veya ev gibi hamleler var. Onları da tıklayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar aynı benim Super Screen kullandığım uygulamada da gösterdiğim gibi video düzenleyim var. Fotoğraf düzenle var. Video ve fotoğraf birleştir. Bunlar genellikle her şeyde var. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Fotoğraf ve video çekmek istiyorsanız da burası. Arkadaşlar size dediğim gibi şu an ilk başta ilk 10 saniyede sistem düzgün gelmemiş olabilir. Ama benim her zaman kullanmak size önerdiğim arkadaşlar Super Screen'i öneririm arkadaşlar şu an çektiğimde. Ses kalitesi olsun, görüntü olsun çok güzel, hoşuma gidiyor. 3 tane gösterdim arkadaşlar size ücretsiz. Ama ondan önce de, ondan sonra da size ya bu telefondan telefon değişebilir ama yeni model telefonlarda ya da nasıl diyeyim eski de olsa çoğunda var arkadaşlar bu özellik. Şimdi şöyle çektiğinizde alta doğru şu Super Screen yazıyor arkadaşlar şu an. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Super Screen yazıyor. Yanında ekran kaydı var. Ekran kaydına bastığınızda kaydı alıyor. Ama benimki sessiz alıyor. O yüzden sıkıntı olabiliyor ama sizin telefonunuz sesli alabilir. Dediğim gibi bu da dördüncü olsun ama ben size 3 tane gösterdim. Dediğim gibi arkadaşlar böyle yararlı videoların gelmesini istiyorsanız kanala konuşamadım bugün ya. Yazı yazıyorum pardon. Kanala abone olmayı unutmayın. Destek amacıyla da lütfen like atıp ve kanala abone olun. Lütfen ya.